Özgür Özel'in dün bir hodri meydan deyişi vardı. Erdoğan'a meydan okudu. Evet.
Trump'a ayarı ver, seni karşılayıp elini sıkacağım. Canlı yayında Boeing siparişi vermesin de desin ki Trump'a sen Netanyahu'yu nasıl kahraman dersin? O bir soykırımcı. Ankara'ya geldiğinde ben karşılayacağım demiş. Trump'ın gözünün içine baka baka Netanyahu'nun katil olduğunu, yaşananın bir soykırım olduğunu söylesin.
Sözcü.
Trump'ın yüzüne karşı böyle böyle böylesin dersen seni ben karşılayacağım. Ellerin patlayana kadar alkışlayacağım.
Lan siz Tayyip Erdoğan'ın bundan geri adım atacağını mı zannediyorsunuz? Tayyip Erdoğan'ın sözünü esirgeyeceğini mi zannediyorsunuz? Efendim toplantı kapalı mı açık mı? Ben dün sana da söyledim. İnşallah açık olur. Ve biz Erdoğan'ın ne söyleyeceğini, lafını esirgemeyeceğini.
Ya bizim en çok güvendiğimiz tarafı o Cumhurbaşkanımızın zaten ya. Halkın en çok güvendiği tarafı o.
Ama Özgür Özel'in dün bir hodri meydan deyişi vardı. Erdoğan'a meydan okudu. İzledin mi, gördün mü?
Gördüm.
Ne diyor? Seni dinleyelim.
Evet. Özgür Özel söylüyor bunu.
Evet.
Trump'a ayarı ver, seni karşılayıp elini sıkacağım. Canlı yayında Boeing siparişi vermesin de desin ki Trump'a sen Netanyahu'yu nasıl kahraman dersin? O bir soykırımcı. Ankara'ya geldiğinde ben karşılayacağım demiş. Trump'ın gözünün içine baka baka Netanyahu'nun katil olduğunu, yaşananın bir soykırım olduğunu söylesin. Seni büyükelçi kim oluyor da Türkiye'nin nasıl yönetileceği konusunda model öneriyor diye Trump'a ayarı versin. Özgür Özel Esenboğa dönüşü Erdoğan'ı karşılayacak, elini sıkacak. Hadi bakalım hodri meydan. Yani efendim diyor ki Trump'ın yüzüne karşı sen işte böyle böyle böylesin dersen seni ben karşılayacağım. Ellerin patlayana kadar alkışlayacağım.
Sözcünün manşetine gelelim. Ben anlatacağım sana.
O da burada, evet. Önümde.
Sözcünün manşetini getirin arkadaşlar. Trump'a bunları söyle, tarihe geç. Ne söyleyecek? Az önce Gaffar Yakınca'nın okuduğu şeyler. Ne diyecek?
Evet.
Ulan Trump <laughs> diye başlayacak.
Evet. Soykırımcı İsrail'i durdurmasını isteyin. Gazze'ye otel projesinden vazgeçmesini önerin. İsrail'in Rum kesim ve Suriye'deki tahriklerini anlatın. PKK'ya desteği kesmesini iletin.
Peki
Yani üstte de şu yazıyor. Halk Beyaz Saray'daki görüşmenin uçak alımıyla sınırlı kalmasını istemiyor.
Cumhuriyet Gazetesi'ni getirelim arkadaşlar.
Bunu alalım burada orada. Hodri meydan. Özel'den Erdoğan'a ABD'ye karşı dik duruş, ticari çıkar yerine insanlık savunusu çağrısı.
Evet, deminki şeyler.
Aynı. Şimdi
Havaalanında karşılarım demiş.
ben izin verirsen ben bir yorum yapıp soru topu sana atayım.
Tabii buyur lütfen. Ben merak ediyorum fikrini.
Şimdi Özgür Özel bir gün önce ne demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan için?
Evet.
Çok gayri ahlaki olan ifadeler kullanmış. Erdoğan için ne demişti? Trump'ın adamı Trump'ın ekibindendir dedi. Değil mi?
Evet.
Yani Trump'ın ekibinde olduğunu, yani aslında özetle tırnak içinde söylüyorum, haddini aşarak Erdoğan'ın Trump'ın elemanı olduğunu ifade ediyor.
Evet, sen Trump'ın memurusun demek.
Şimdi dün diyor ki hadi eğer Trump'ın adamı değilsen, Trump'ın memuru değilsen, Trump'ın elemanı değilsen, ekibinden değilsen yanına gittiğinde de ki Trump sen niye bilmem ne bilmem ne. Ya abi ben dün de söyledim, bu tedavisi olmayan bir hastalığa dönüşmüş. Yani Tayyip Erdoğan Amerika'ya adımını attığı andan itibaren bu mesajları veriyor. Vermeye de devam ediyor. Newsweek'e yazdı değil mi? Bir yazı yazdı. Gözüne soktu.
Evet.
Dünkü şeyde. Sonra Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bunları söyledi. Dün bir televizyonda tartıştığımız bir arkadaş dedi ki ya dedi ama yüz yüze dedi söylemek farklı bir şey. Lan siz Tayyip Erdoğan'ın bundan geri adım atacağını mı zannediyorsun? Tayyip Erdoğan'ın sözünü esirgeyeceğini mi zannediyorsun? Efendim toplantı kapalı mı açık mı? Ben dün sana da söyledim. İnşallah açık olur. Basına açık olur.
Basın açık bölümü de mutlaka olacak.
İnşallah açık olur.
Mutlaka açık olur. Biz de öyle istiyoruz zaten.
Ve biz Erdoğan'ın orada ne söyleyeceğini, lafını esirgemeyeceğini.
Ya bizim en çok güvendiğimiz tarafı o Cumhurbaşkanımızın zaten ya. Halkın en çok güvendiği tarafı o. Zaten bak yani şöyle söyleyeyim. Türkiye Amerika kadar güçlü değil. Yani bizim bir Almanya kadar, Amerika kadar, Fransa, Japonya kadar gücümüz yok. Çin kadar yok. Bunu biliyoruz. Ama şunu da biliyoruz. Yani Cumhurbaşkanımızın kararlılığını da biliyoruz. Uluslararası toplantılardaki tavrını da biliyoruz. Asla milletin onurunu, asla milletin onurunu zedeleyecek bir şey müsaade etmediğini biliyoruz. Tarihe geçmiş davranışları var ya. Devlet başkanları orada böyle diziliyorlar hepsi. İp gibi sıraya diziliyorlar. Hepsinin önünde bayrak var. Türk bayrağını yerden kaldırıyor Erdoğan. Katlıyor, cebine koyuyor. Yani böyle sembolik, bak çok önemli. Basit bir hareket ama tarihe geçecek sembolik davranışlar bunlar. Yani bayrağı, milletin onuruna şeyi gösterdiği hassasiyeti biliyoruz. Keşke açık yayınlansa. O kadar da rahatız ki o konuda yani. Ben de seninle aynı fikirdeyim. Açık olsun da bir görelim kimin pehlivanı neymiş. Herkes kendi pehlivanını bir görsün bakalım yani.
Özgür Özel'e oradan bir Zelenski çıkmaz.
<laughs> Yok abicim, mümkün mü öyle bir şey yani?
<laughs> Yani eğer onu bekliyorsa
Mümkün. Ha yani şöyle bir şey var. Trump da Amerikan devletinin başkanı. Ben Trump'ı çok sonuna kadar eleştiren biriyim ve pek Trump'ı da hiç açık söylemek, hiç çok veya hiç de beğenmediğim birisi, onu da söyleyeyim. Ama sonuçta Amerikan ulusunu temsil ediyor. Onların seçtiği başkandır. Bizim yasalarımıza göre, bak Türkiye'nin yasaları çok özeldir. Avrupa yasaları gibi değil. Bizim yasalarımızda sadece bizim kendi devlet başkanımıza değil, başka ülkelerin devlet başkanına da hakaret etmek yasaktır. Onlara da biz saygı gösteririz. Pozisyonu, makam, mevkisi bir milleti temsil ediyor yani. O ayrı bir konu. Ama bizim açımızdan sorun yok. Biz kendi bizi temsil eden yiğide de güveniyoruz. Devlet başkanımıza da güveniyoruz. Hiç öyle bir sıkıntısı yok Türk milletinin. Bunları da söyler yüzüne yani. Hiç o konuyla ilgili, onunla ilgili hiç tereddütüm yok benim, biliyor musun?
ben bir şey söyleyeceğim.
Hiç yok tereddütüm.
Dün de söyledim. Bu arkadaş yarın Cumhurbaşkanı olsa muhatabı kim olacak? Biden mı? Trump ben seni istemiyorum, Biden gelsin mi diyecek.
Ne oldu gidecek, Trump da görecek, evet.
Ay Kasım şey diyor ya, 2026 yılının Kasım ayında seçim olsun diyor, değil mi?
Diyelim ki kazandınız yani.
Hatta bu dönemde Kasım ayında olsun diyordu da onu da bilmiyordu. Yani Kasım ayında seçim yapalım dediğinde 2 ay kala seçim yapılamadığını da bilmiyor. Belediye başkanının adını bilmiyor adam da, neyse niye garipsiyorum da ben de kendime hayret ediyorum ama yani seneye seçim yapıldı, bu adam Cumhurbaşkanı oldu. Hani İmamoğlu da olamıyor ya. Şey mi, onunla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı mı değişecek? Biden mı gelecek? Obama mı gelecek? Kim gelecek? Yani kiminle muhatap olacak?
Ya işte o bunlar
Kimin adamı olacak Özgür Özel mesela?
ya şu
Ama şunu söyleyeyim. Özgür Özel dünkü Hodri Meydan deyişiyle aslında kendi Cumhurbaşkanını Trump'ın nazarında küçük düşürmeye çalıştı. Oy uğruna mı dersin, siyasi geleceğini dizayn etme adına mı dersin, ne dersen de. Ülkesini geride bıraktı. Bak ülkesini diyorum. Trump'a karşı delinin biri ama neyse Zelenski'ye yaptıklarını gördük. Erdoğan orada Zelenski muamelesi görmesini istedi. Diyor meydan oku bakalım. Sen ya niye meydan okusun? Zaten söylüyor.
evet.
Zaten konuşuyor.
Evet, bence çok bak asıl kritik noktayı yakalıyorsun Ayrıca. Erdoğan Zelenski gibi bir onur kırıcı muamele görmesini istiyor.
Tabii.
Dün sen Deniz Baykal'ı hatırlattın. Deniz Baykal'ın <clears throat> yani Deniz Baykal hakkın rahmetine kavuştu, aramızda değil ama onun mesai arkadaşları hepsi hayatta. Hepsinden, pek çoğundan sen de dinledin, ben de dinledim biliyorsun yani şahsi sohbetlerimize dinlediğimiz şeyler. Mesela ben Mehmet Sevigen'den dinledim, Savcı Sayan'dan dinledim. Deniz Baykal'ın Başbakan ya da Cumhurbaşkanı yurt dışı seyahatindeyken kesinlikle muhalefet yapılmayacağını, olumsuz şeyler konuşulmayacağını talimatı verdiğini biliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi lideriyken, muhalefetteyken. Bak o parti nereden nereye gelmiş. Şunu anlamıyorlar. Ya konu Erdoğan değil, konu sizin ülkenizin temsili. Bayrağınızın, milletinizin temsil edilmesi. Bu çok sizi de temsil ediyor oradaki kişi.
Tabii.
Yani şimdi Özgür Özel ağzını açacaksa Trump'a yönelik doğrudan açsın. Trump'a açsın ağzını. Ve şunu desin. Biz Cumhurbaşkanımızın çantasında götürdüğü tezlerin arkasındayız. Bu tezlerin de daha şiddetli dile getirilmesini talep ediyoruz desin. Bak bunda hiçbir şey yok. Yani talep etsin, daha fazlasını istesin. Ama söylediğiniz şey laf laf değil ki yani. Senin yüreğin yetmez, sen konuşamazsın. Ya sen resmen bak arkasını dönmüş adam sana Cumhurbaşkanı. Sen onun arkasından hançer saplamaya çalışıyorsun. Arkasından sopa vurmaya çalışıyorsun.
Alışkanlık kardeş. Alışkanlık işte. Yani adam demedim ben hançerledim.
Üstelik tabii aynen çok güzel alış. Bir de bir şey daha söyleyeyim, kusura bakma hemen bitiriyorum.
Şimdi benim...
İngiltere'ye gidip Türkiye'deki davalara İngiltere müdahale etmiyor. Çok büyük hayal kırıklığı yaşıyoruz. İngiltere bizi yolda bıraktı diyen kişi de Özgür Bey.
Bravo.
Yani önce o geçmişte söylediğiniz sözlerin bir envanterine bakın.
Siyasi ahlaktan yoksun olmak ayrı bir şey. Siyasi ahlaka sahip olmak da ayrı bir erdemdir. Bir güzelliktir. Deniz Baykal'a bir kez daha rahmet olsun. Deniz Baykal bas bas bağırıyordu Recep Tayyip Erdoğan'a, diyordu ki Cumhurbaşkanı olma, sakın olma, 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 sen o koltukta oturamazsın, olma. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan meclis açılışında meclise gelecek, en yaşlı üye sıfatıyla Deniz Baykal meclis başkanlığı yapıyor ve inanılmaz güzel bir fotoğraf vererek ayağa kalktı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan teşrif etmişlerdir diye meclisteki milletvekillerini ayağa kaldırdı. Saygıda hiç kusur etmedi. Abi Deniz Baykal'a bak, yeni yetme CHP'lilere bak Allah'ını seversen. Yani bir ona bak, bizim Erzurum'un dediği gibi hele bir meleğe bak, bir de keleğe bak. Yani bu olay böyle, bundan ibaret.